Bu formasyonda Szymański pozisyonu on numara pozisyonu. Forvet arkası hücumu destekler. Buna iki sekiz diyebilmen için Szymański'ye Amrabat'ı çekersin buraya. İsmail'i biraz atarsın önüne. Szymański'yi de çekersin buraya. iki sekiz yaparsın. iki sekiz oynadı formasyon olarak söylüyorum.
Ya da İsmail'i Maxim'e yakın tutarsın. Hani o Maxim'in arkasını kapatmasına da yardımcı olur.
O da olur. Yani şuraya şuraya gibi mi?
Evet.
Tamam. Ama bu pozisyon on numara pozisyonu. Şimdi Szymański'yi şuradan eleştirmiyorum ben. Bir on numara pozisyonundaki oynayan daha önceki oyuncular kadar skora katkı vermedi diye eleştirmiyorum. İyi niyetinden de şüphem yok. Hatta bir üst perdeden de şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin topu kaptırdığı anda ilk reaksiyonu göstermesi açısından bence Mourinho'nun en önemsediği yer orası.
Evet.
En iyi yapan oyuncusu. Dolayısıyla orada harcadığı efor da buralarda yapacağı işten çalıyor. Maçın başındaki pozisyonu hariç her halükarda yaparsın onu. Dakika doksanda da yaparsın, birinci dakikada da yaparsın. Ama Szymański ile oynayacaksan buralar çok verimli olmak zorunda. Arkada baskıyı gördüğünde verimliliği düşen. Hala ben takım arkadaşı olsam bir, bir Maxim'in odasına giderim. Bir kırk beş elli dakika konuşurum.
Çok dokunuyor.
Çok dokunuyor. Aynı şeyi söylüyorum. Konuşurum. Babacığım sen ne istiyorsun ya? Yani sana oynayalım birebir. Ne zaman ayağından çıkacak? Bize oynar mısın? Araya atar mısın? Ne zaman şut atarsın? Gerçekten Maxim'ini önce takım arkadaşlarını izleyip anlaması lazım. Çünkü sanki ver topu kendi başına oynasın gibi oynuyor Maxim'in. Çıkarsa iş ne ala.
Verene kadar da rakip yer, e, savunma yerine yerleşiyor zaten.
Bravo.
Galatasaray derbisinde bunu çok iyi gördük.
Bravo.
İki kişi giderken e, sağ tarafta biliyorsunuz e, o esnada Mert Müldür mü vardı?
Bugün bugün ilk yarı ilk yarı
Evet.
E, Fred mi vardı? Bir koşu yapan vardı. Saint-Maximin ayağından topu çıkartana kadar bütün Galatasaraylı oyuncular geldi.
Ersin on, ilk on dakika iyiydi Galatasaray maçı. Bir tehdit göründü
bugün ilk
Evet.
Maxim'in arkaya atılan. Ama sonra
bugün bugün ilk yarı yine bir pozisyon var. bir iki çok iyi iş yaptı. üçte verse, dörtte de verse olur. beş altıya gitti, pozisyonu kaybetti.
Peki Volkan Hocam, e, ikinci yarı başlangıcı bir rica edebilir miyim Bahadır? Hocaya da onu sorayım ben. Fenerbahçe genel dizilişini, yani herhangi bir maça on bir olarak bu şekilde başlasa ve oyunun içerisindeki düzeni de bu olsa, yani tabii ki şimdi Amrabat'ı biz buraya koyduk ama oyun içerisindeki yeri neden?
Biraz daha önde olması lazım. Bu oyun kurulurken bu şekildeler.
Heh, aynen buraya hep geldiği için bir stoper olarak değil tabii ki ama oyunun kurulumunda bu düzendeki bir Fenerbahçe verimlilik açısından bize karşılık ne gösterir? Doğru düzeni bu mudur mesela Mourinho'nun bize daha başka bir Fenerbahçe göstermesi için?
Doğru doğru düzeni budur. Ama bu şimdi dakikaya göre konuşuyoruz biz yine.
Bu mudur?
İkinci yarıdan bahsediyoruz.
ve bu dört üç üç müdür?
Bu dört üç üçtür abi.
Değil mi?
Evet. Yani Amrabat'ı orada görmesin ama oyun oyun ama oyun
Sen dört dört üç üç dört üç üçte fre, şeyi İrfan Can'ı oynatamıyor musun?
oynatırım. Ben bu, bu düzende İrfan Can'ı koyarım. Tadic'i Kostic'in önüne koyar. İrfan Can'ı Mert'in önüne koyarım zaten.
Hı.
Yani benim fikrim böyle. Ama tabii ki dediğim gibi hep söylüyorum. Bu antrenmanları antrenmanları yaptıran hoca.
Geçen seneki düzen.
O yüzden bir şey diyemiyorum. Ama doğru Fenerbahçe'nin ideal on birinde ben oldu, olması gerektiğini düşünüyorum.
Ben ben eleştiriyorum zaten ama hocaya da laflarını kesmek istemiyorum ben.
Sizin düşünceniz? Evet.
Ben hala sahanın kenarındayım. İsmail Fred'i de gördük. Bugün Amrabat İsmail'i de gördük. Bundan sonra Amrabat Fred'i de göreceğiz. Oyuncuları değiştirebiliyorsun ama sen oyun anlayışında bir değişiklik yok. Yani oyuncu değişiklik sana sistemi değiştirtmiyor. Oyun felsefeni değiştirtmiyor. Yani ben hiçbir Fenerbahçe bu oynanan futboldan memnun olduğunu düşünmüyorum. Yani temposu düşük bir Fenerbahçe izliyoruz. Yani baskıya gitmeyen bir Fenerbahçe izliyoruz. Beş pas yapmayan bir Fenerbahçe izliyoruz.
İkinci yarı gittiler abi baskıya.
Ya artık gidecekler, mecbur gidecekler artık ne yapsınlar? <clears throat> Bir, bir, bir yerde zorlayacaksın. <clears throat> Özür dilerim. Yani bir yerde zorlaman lazım ama oyun olarak Fenerbahçe'de ben hala aynı şeyi söylüyorum. Bir değişim olmadı. Bu değişim ne kadar sürecek? Siz ne kadar süre istiyorsunuz? Yani siz yirmi milyonluk bir teknik adama kaç dakika, kaç ay süre veriyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum. Yani niye çıkıp Acun maçtan sonra açıklama yapıyor da işte hakemler niye mesela Mourinho'yu eleştirmiyorlar? Ya da birebir toplantıda acaba Mourinho'yla konuşuyorlar mı? O cesaretleri var mı onu konuşmaya? Hani sen bu muydun? Yani biz senin için bunun için getirdik diyebiliyorlar mı Mourinho? Ben bunları merak ediyorum.
Ama bir teknik adama söylenir mi bu?
Söylenir abi. Türkiye'de söylenir.
Yani mesela işler kötü gittiğinde herhangi bir Galatasaray Kulübü Başkanı ya da yöneticisi Fatih Terim'e hocam biz seni bunun için mi getirdik?
Türkiye'de söylenir. Türkiye'de herkes her şeye, Türkiye'de herkes
Bu, e, bu, bu iş ne iş?
sorarlar. Türkiye'de Türkiye'de her takımda herkes hesap sorabilir.
Ya hesap sormak var. Tabii mesela Aziz Başkan için bunu söylüyorlardı.
Er, Ersin.
Bu bir hesap sorma mıdır yoksa hocayla dertleşme, takım içerisindeki işler mi?
Ya sorarsın abi. Yani hesap sor, hesap sormak anlamında söylememek lazım ama bir paylaşım, bir konuşma, bir diyalog nedir yani bunları bunlar önemli.
Ha.
Yani ben şahsen Mourinho'dan memnun değilim.
E,
Ama benim işime geliyor.
bence
Galatasaraylı olarak benim işime geliyor.
bence adını hesap koymak da diyebilirsin, hesap sormak da diyebilirsin veya kendi içinde bir istişare, fikir alışverişi de
Fikir alışverişi.
İstişare, evet, istişare demek lazım.
diyebilirsin. Bence gereksiz. Şu anda yapılması gereksiz. Yani Mourinho'ya gidip şu anda bir şey söyleyemezsin. Liderin üç puan gerisinde. Tamam mı? Lidere yenilmiş. Geçen hafta yenilmiş üstüne üstlük. Sadece üç puan gerisinde. Lig de çok uzun daha. Tamam, oyunda tartışılır. Belki Ümit Hoca'nın dediği yerden, belki Fenerbahçe'nin gönlünde istediği, ya Mourinho'nun ismiyle eş, özleşen, özdeşen oyun, atak devamlılığı, bol pozisyon, bol gol gibi bir oyun bekleniyordu. Belki o henüz yok ortada ama
Bir tek ben mi bekledim peki öyle bir oyun?
yedi maç, yedi maç, beş galibiyet, bir beraberlik.
Liderin üç puan gerisinde.
yedi maçın beşinde de gol yememiş bir Fenerbahçe.
Gol yememiş bir Fenerbahçe.
Bu arada Livakovic'i tebrik etmek lazım.
İki maçtır takımın yıldızı.
Yani eleştirilen, eleştiriliyorlar ama bence iyi kaleci. Bugün de bir iki tane çok iyi net kurtarışı oldu. Bence iyi kaleci.
Saint-Gilloise maçı özellikle değil mi? Hafta içerisinde ilk yarıda.
Müthiş oynadı. İlk, ilk, on yedi, ilk on yedi dakika üç tane net kurtarışı var.
Evet.
Bak o kaosu engelleyen kurtarışlar onlar. Tribün dönebilirdi. Saçma sapan bir senaryo ortaya çıkabilirdi. Mutsuzluktan sebep söylüyorum bunu.
Bence çok iyi oynuyor yani.
Değil mi?
Bence çok iyi oynuyor. Ya ben sadece bu maç, bir hafta önceki maçtan dolayı konuşmuyorum.
Bence de.
Ee, aklıma gelen Kasımpaşa maçı, Lille maçları. Çok net kurtarışları var yani. Reaksiyonu çok iyi bir kaleci. Belki evet yan toplarda istenilen seviyede değil ama ben çizgide çok, yani o altı pas içerisinde çok hakimiyeti var.
Güray'ın bir tane serbest vuruşu. Gerçi offside'dı ama
Dokunmadı ama biliyor musun oyuncu?
ama aktif oldu.
Ya aktif ama dokunmadı, çok iyi bir reaksiyon çıkardı.
Bol.
Yani çok iyi bir
Ee,
Evet, iyi
reaksiyon.
çok zor top değil mi?
Acun Ilıcalı hazır mı arkadaşlar?
Çok zor, çok zor. Çok zor.
Mourinho hazır mı? Bir bilgilendirme yaparsanız bana çok mutlu olurum. Tamam. Peki o zaman Acun Ilıcalı dediniz. Maç sonunda medyanın karşısına geçti. Bir e, hakem e, bölümüyle ilgili olarak e, eleştirileri vardı. Onu bir ekrana getirelim.
Haklı.
Onun sonrasında da sizlerin de yorumlarını alalım.
Galibiyet aldığımız için çok mutluyuz. Futbolcularımızı, hocamızı tebrik ediyoruz. Bizim için çok önemli bir maçtı bu. Puan farkını da hem yukarıyla kapamış olduk hem de e, tabii ki e, takımımızın geleceğiyle ilgili uzun bir yolculuktayız. E, bu galibiyetin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Biz e, böyle sıcak sıcak e, tam pozisyonlar değerlendirmeden e, açıklama yapmak istemiyoruz. E, bildiğimiz e, her şeyi bir araya getirip aslında öyle konuşmak istiyoruz. Bunu da bir iki gün içerisinde yapacağız. Yani Türkiye'de şu anda olan e, garip şeyler var. E, yani taraftarlarımız şunu çok iyi bilsinler. E, aynı filmin oynanmasına izin vermeyeceğiz. Federasyonumuza güveniyoruz. E, başkanımız da bu konuda bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Yeni bir federasyon. E, federasyonumuzun niyeti gayet iyi. E, fakat e, olan gariplikleri onlarla paylaşacağız. Videoları da onlara ileteceğiz. E, bugün olan şeyleri bilmiyorum. Herkes görmüştür herhalde. Hani çok net bir e, penaltı pozisyonunun verilmemesi. Onu boş verin, hani vermeyi geçtik. Ee, bir incelenmemesi, e, bizim varların e, yaklaşık beş saniye ile on beş saniye arasında e, yüz metre koşusu gibi yapılıp başka varların maratona dönmesi, e, son derece uzun uzun incelenmeler olması, bizde de hadi başlayın olması, bunlar tabii ki çok garip şeyler. Ama öncelikle pozisyonları hep beraber bir inceleyelim. E, hakem hocalarımızın dediklerine bakalım. Ondan sonra da isterseniz e, bununla ilgili e, gerekli açıklamaları yapacağız. Yani iki gün içerisinde e, biz önemli açıklamalar yapacağız. Taraftarlarımız şunu iyi bilsinler. Biz hep söyledik, e, söylemeye de devam edeceğiz. E, biz bir maçta yıkılmayız, biz Fenerbahçe'yiz. E, Mağlubiyet almayacağız demedik. Ee, Biz şampiyon olacağız. Onun için bu yola baş koyduk dedik. Bir mağlubiyet aldığımız zaman bizi bozmaya çalışanlar hedeflerine ulaşamadılar. Ee, ulaşamayacaklar. Biz e, hepimiz e, bu yola baş koyduk. İnşallah hocamızla beraber ona da güveniyoruz. E, iyi günler bizi bekleyecek. Çok mutluyuz. Yolumuzda ilerliyoruz. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de. E, ya, yayındayım. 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 Seviyorum sizi. Ee, inşallah en kısa zamanda açıklamaları yapacağız. Tabii ki herkes puan kaybı yaşayacak. Yeter ki kimse e, kimse e, takımları yenilmez zannetmesin. Hiçbir takım yenilmez değil. Futbol bu. Yenme ve yenilme olacak. Mühim olan uzun bir maraton. Her zaman söyledim. E, şimdi de söylüyorum. E, ipi gösteren taraf olmak istiyoruz.
Evet, hakem konusunda eleştirisi var. Birazdan Jose Mourinho'nun da vereceğiz tabii basın toplantısını ama Mourinho'nun da maç içerisinde e, hatta buyurun.
Bir şey soracağım sana Ersin ya. Bundan geçen sezon altıncı hafta yedinci haftada Selahattin Baki de böyle bir konuşma yapmıştı. Yani bak film yine baştan sarmaya başladılar. Olmaz artık, bırakın ya, biz biraz futbolla odaklı uğraşın. Hep yok Galatasaray'da şu oldu, Galatasaray bunu yaptı, Galatasaray şunu yaptı. Hiç kendi takımı odaklı gitmiyorlar. Yine iki gün önce Sayın Ali Koç ne dedi? Biz hakemler için konuşmayacağız. Erken daha yeni federasyon demediler mi? E iki gün sonra yine konuşuyorsunuz. E şimdi Acun daha bir şey söylemesine gerek yok ki. Zaten her şeyi söyledi. Herkes her şeyi anladı. Yani açıklama yapmasına gerek yok ki. Ne var? Pozisyon, penaltı pozisyonum var. Ya siz top çizgi geçmedi bu kadar içeride dediniz ya topa. Ya o top mümkün değil çizgi geçmedi.
Hangi pozisyon? Szymański'nin pozisyonunu
Şiman,
Bence
diyorsunuz.
Szymański'nin pozisyonu.
Evet.
bence görüntüyle değişiyor ama abi. Bir pozisyonda çizgi çizgiyi geçti gözüküyor ama.
Abi çizgi, ben çizgi, kale çizgi. Ben ben yok kale yok çizgi şey gol.
Bir pozisyonda öyle gözüküyor ya bir fotoğraf.
Ama bu, şimdi bu taraftan bakarsan top bu tarafta gözükür zaten. Ama sen kale çizgisinden bakacaksın ona.
Açı yanıltıyor.
Açı yanıltıyor işte.
Tabii açıyı anlatıyor.
Evet.
Ben gol demiyorum zaten.
Evet.
Hani
Zaten
Açı yanıltıyor.
yani bu
Bunun içinde olması.
Bana bana hiçbir yerden içeride gibi görünmedi
ya bir,
hiç bana da hiç öyle
top.
bir, bir pozisyonda içeride
gözükmedi.
Şöyle e, kale şurada ya.
gözüküyor abi.
Top burada. Bu kameradan baktığınızda, bu taraftan baktığınızda, evet, bu taraftan baktığınızda top içeride gibi görünüyor.
Çapraz bir kamera var. Çapraz bir kamera, oradan direkt gol gözüküyor.
Ama tamamen
Ersin bak bakayım
Ama gol,
içeride.
bana.
gol diyemem.
Bak bakayım bana kaç tane parmak görüyorsun karşıdan?
İki tane.
Bir işte yani oradan baktığında anladığında bir. Ama aradaki boşluğu görmüyorsun değil mi? Şurada bir boşluk var yani.
Evet.
Yani o açıdan baktığında böyle ama burada boşluk var arada.
Tabii işte onu diyorum. Kamera açısı, kamera açısı mesela bir fotoğraf olarak koysanız bu top içeride dersiniz.
İz düşüm diye bir şey var yani hayatta.
Ama onun içeride mi dışarıda mı olduğunu anlayabileceğiniz tek şey tamamen
Out çizgisi.
son kale direğinin olduğu gol çizgisi. Gol çizgisi teknolojisinin işte aslında olması
Out çizgisi.
O da yok bizde.
gerekiyor. O da yok bizde. Yani bunun yüzde yüz gol olmadığını insanlara en ufak bir eleştiri olmaması için gol teknolojisini getirilmesi gerekiyor.
O kesinlikle katılıyorum.
Gol çizgisi teknolojisi.
Bence de.
Olması gereken bu.
Ee,
İkinci pozisyon penaltı pozisyon.
net penaltı.
O da tartışma açık.
Net penaltı abi. Net.
Dzeko'nun pozisyonunu diyorsun.
Net bile mesela orada da bir kameradan gözükmüyor.
Evet.
Tam arkadaki kamera gösteriyor.
Evet, bu, bu sefer bir şey söyleyeyim mi? Görüntü iyice kötüleşmeye başlıyor bu ara. Bugün kamera açılar da çok kötüydü.
Bence ama net penaltı. Zaten demek istedikleri de şu, hani niye bakılmıyor? Hani en azından bir bakılsın diye bir yorum var. Ya offside pozisyonuna hocanın itiraz ettiğinde orada da zaten çektiler çizgiyi. Omuz mesafesi herhalde offside gibi gözüküyor.
Orada şöyle bir yanlış an...
Niye bakılmıyor kısmına bir şey söyleyebilir miyim?
Mourinho'daki şu pozisyonda o kamu şey bilgisayarı gör,
Bir verelim mi e, Bahadır, o fotoğrafı rica edebilir miyiz lütfen?
o bilgisayarı getirdiği an şurada ilk bak insanları yanıltıyorlar.
Mourinho'nun tepki göstermiş olduğu
Buradaki pozisyon Szymański'nin Dzeko'ya attığı ikinci pastan bahsediyoruz değil mi?
gol öncesindeki, evet.
Gol öncesi ama aslında o offside olmayan pozisyonu top kaleciyle buluştuğu pozisyonu getiriyor ekrana. Bak insan insanları da yanıltıyor.
Şimdi vereceğiz. Evet, şimdi hayır hayır haklı. Yanıltmıyor.
Nasıl yanıltmıyor?
Yok. A, a, e, fotoğraf ekrana gelsin, hemen anlatacağım. Hiç yanıltmıyor orada.
Nasıl yanıltmıyor?
Söyleyeceğim, fotoğrafı Bahadır ekrana getirirse onu ne, neden yanıltmadığını, Mourinho'nun o tepkisi esnasında neden haklı olduğunu net bir şekilde e, söyleyeceğim ben. Mourinho yanıltmıyor. Mourinho gereksiz bir tepki göstermiyor. Aksine haklı bir tepki gösteriyor. Şuraya bir verebiliyor muyuz rica etsem? Buraya verebilir miyiz?
İkiniz de haklısınız. İkinizin de haklı olduğu yer var. Çünkü sen diyorsun ki iki farklı pozisyon üzerinden farklı şey ama onun da haklı olduğu yer Mourinho'ya, Mourinho iPad'i yani bilgisayarı kameranın önüne koyduğunda Szymański'nin offside olduğu pozisyon gelmemişti daha önüne.
Bahadır, şuraya verebilir misiniz rica etsem? Heh. Şimdi bu pozisyon Mourinho'nun hakemin önüne koyduğu laptop'taki pozisyon.
Evet.
Değil mi? Bu pozisyon hangi pozisyon?
Bu Szymański'nin top atıp Dzeko'nun kaleciyle buluştuğu top değil mi?
Değil.
Bu pozisyon Dzeko'nun attığı golden bir, bir buçuk dakika önce Szymański'nin şuradan attığı,
Değil. Kalecinin çıkıp uzaklaştırdığı pozisyon.
kalecinin çıkıp uzaklaş.
Tamam, aynısını söyledim zaten.
Ama şimdi hemen akabinde, hemen akabinde de Dzeko'nun attığı gol var.
Dzeko'nun buluştuğu pozisyon değil Ümit Hocam.
Tamam, aynısını söylüyorum.
Tam,
Gol olan pozisyon değil.
Ama ama insanlar zannediyor
ama bak şunu söylüyorum.
Ama
Ümit Karan,
ki
bunun offside, offside'i
bir,
Diyor ki
çekilmeden koydu
bu
çekilmeden karar
önüne
pozisyon,
veriliyor diyor.
şeyi.
bu pozisyonda kaleci topu aldı ya. Kaleci topu aldığında bayrak kalktı. Kalecinin bayrağı kal, e, topu aldığı pozisyon offside değil.
tam maç devam etti ama o, kullanmadı ki.
Kaleci topu almadı. Kaleci topa vurdu.
Ha işte evet. Yani top kaleciye geldi.
Uzaklaştırdı.
Dzeko bir koşu halindeydi. Szymański bir ara pas atmıştı.
Basit bir dille pozisyon offside değil.
Değil. Pozisyon offside değil.
Ama Pozisyon offside olmadığı bize çizgiyle henüz gösterilmemiş.
Gösterilmemişti. Yardımcı hakem, yardımcı hakemin bayrağını o pozisyona kaldırması o esnada tekrar ekrana geldiğinde Mourinho ona tepki gösterdi.
Mourinho'ya da gösterilmemiş.
Akabinde Dzeko'nun attığı golde offside olunca offside olunca oradaki pozisyonda da çok böyle hafif, yani offside mı değil mi diyebileceğimiz bir şey olunca Mourinho getirdi, monitörü koydu.
O ona bağlandı. Omuz. Evet.
Laptopu koydu. O yüzden çizilmemişti.
Daha çizgi çizilmemişti. Anladın mı?
Çizilmemişti.
Ben anlıyorum ama bak ben yine insanlar farklı yorumluyor diyorum.
Daha çizgi çizil.
Bu pozisyonun gol olduğunu, pozisyonun offside olmadığını düşünüyorlar.
Bak şöyle doğrusu
Sosyal sosyal medyada öyle düşünüyorlar.
Bunu an bir şey dakika şimdi ben evet Türk bak Türkiye böyle düşünüyor şu an.
Sosyal medyada öyle düşünüyorlar.
doğrusunu şöyle anlatalım.
Bunu konuşmaya çalışıyorum.
Szymański'nin Dzeko'ya at...
Sosyal ama bu Mourinho'nun kabahati değil.
Ama işte <laughs> ben yanlış veya doğru, ben doğru yanlışı biliyorum.
Doğrusu şöyle. Szymański'nin Dzeko'ya attığı ilk top, ilk top offside değil, kaleci çıkıp uzaklaştırdı.
Tümerim.
Evet.
Oyun devam etti. Sonra bir top daha atıldı Dzeko'ya. Karşı karşıya golü yaptı.
Onu
O pozisyon kıl payı offside.
Evet.
Ümit Hocam diyor ki sosyal medyada herkes ilk pozisyonun ikinci pozisyonu gibi tartışıyor.
Aynen.
Karşı karşıya kalınan pozisyonun ilk
Ve öyle konuşuluyor şu an.
Aynen.
pozisyonu gibi tartışıyor.
Yani golümüz iptal iptal edildi diyorlar.
Sosyal medya şöyle düşünüyor. Heh, aynen. Sosyal medya şöyle düşünüyor.
Orada bir yanlışlık var.
Dzeko'nun attığı gol aslında offside değil.
Offside. Off değil. Evet.
Mourinho da bu pozisyona tepki gösterdi.
Tepki gösterdi.
Hayır, Mourinho o pozisyona tepki göstermedi.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Doğru.
Mourinho Sen e, Szymański'nin Dzeko'ya attığı topta offside olmayan pozisyona yardımcı hakemin offside kaldırmasına tepki gösterdi.
Bravo.
Sonrasında hemen akabinde bir, bir buçuk dakika sonra da gol oldu.
Ben de
Yine offside başka bir pozisyon.
Başka bir pozisyonda.
Arka arkaya denk geldi. Mourinho o esnada monitörü koydu, laptopu koydu ve o yüzden o andaki serzenişinde haklılık payı vardı.
Ya Mourinho'nun laptopu koyduğu dakika Dzeko'nun ağlara giden offside olan pozisyonun çizgisi henüz çizilmemişti.
Aynen, evet, çizilmemişti.
Bilmiyordu onu.
Evet.
Tamam mı? Diyor ki ilk pozisyon offside değil. Kaleci çıktı vurdu. İkinci pozisyon attık. İlk pozisyonu da offside değilken sen kaldırdın bayrağı. İkinci pozisyonu da daha çizgi çizilmemiş.
tamam aynı şeyi konuşuyorum zaten ama ben insanların algısı algısını anlatmaya çalışıyorum.
Sosyal medyayı anladık Ümit Hocam. Sosyal medyayı anladık.
Öyle bir çünkü şimdi herkes Mourinho bunu koyduysa bu kesin gol diyorlar.
Sosyal medyada şöyle bir şey var diyorsun. Yok. Değil.
Yok biz biliyoruz yok olduğunu da.
Değil.
Ama insanlar öyle düşünüyor.